İstiğfar Duası Muhammed Masum Hazretlerinin ikinci cildi 80. mektubundaki hadisi şerifte buyuruldu ki İstiğfar duasına devam edeni Allahü Teala dertlerden kurtarır ve ummadığı yerden rızıklandırır. Bu fakir her gün farz namazlardan sonra üç kere istiğfar duası okuyorum. İstiğfar duası Estağfirullah'al Azim. Ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyul kayyûm ve etûbü ileyhdir. Bu duayı okuduktan sonra yalnız istiğfar, Estağfirullah okuyarak 70'e tamamlıyorum. Ölümden başka her dertten kurtarır. Eceli gelenin de ağrısız, sıkıntısız ölmesine yardım eder. İstiğfar duasından sonra La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ve ene abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nushura Allah ve ni'mel vekil ni'mel mevla ve ni'men nasir وَلَا هَوْلَ وَلَا قوة إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ أُكُنُر